Biz sanki birileri bize adaletsiz davranıyormuş hissine kapılıyoruz. O zaman diyoruz ki bu olayda, bu konuda adaletli davranmadı. Aslında yapmamız gereken kendimiz kendimize ne kadar adaletli davranıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ne demek kendimizin kendimize adaletli davranması? Eğer kendimiz kendi yetenek ve vasıflarımızı, becerilerimizi ortaya çıkarmıyorsak, verimli olduğumuz halde kendimizi verimsiz değerlendiriyorsak, gün içinde zamanımızı boşa harcıyorsak, zihnimizi olur olmaz şeylerle dolduruyorsak, geçmişteki olayların etkisiyle yaşıyorsak sizce adaletten bahsedebilir miyiz? Tabii ki hayır. O halde bakış açımızı, yaşantımızı şimdi kendimize yani insana göre değerlendirelim ve değiştirelim. Kendimize adaletli davranalım. Bunun için de geçmişte yaşamadan, zihnimizi boş şeylerle doldurmadan, zamanımızı israf etmeden kendimizin becerilerimizi, yetenek ve vasıflarımızı ortaya çıkararak kendimize adaletli davranalım.